Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün ormandayız. Çünkü biz mantar toplayacağız. Fakat bu işi ilk defa yapacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Bunu aramıyoruz. Biz çam mantarı arıyoruz. Çıntar, çıntar deniyor değil mi anne? Çıntar deniyor. Aslında bir tane çubuk yapsam elime, bunların altını kaldıracağım. Bizden önce gelenler olmuş. Bak buralardan hep böyle kaldırmışlar, almışlar. İnşallah biz de buluruz ya.
Mantar diyeceğim.
Bu nasıl bir mantar? Ama çok değişik. Kadife gibi. Baksana. O ne? <laughs> Annem de bulmuş. Baksana, kadife gibi. Ay, her yerde var. Ama bunlar da çok güzelmiş ya. Bunlar niye yenmiyor?
Tamam.
<laughs>
Aha.
Yani bir tanecik bırakmaz mı insan arkadan gelene? Arkadaş ya.
Hepsini toplamışlar.
Hepsini yani didik didik. Yani asgari operasyon gibi yapmışlar, anladın mı? Her yeri didik didik yapmışlar. Taşın oyuğuna bile girmişler. Vay arkadaş ya. Mevzu ne biliyor musunuz? Geri nasıl çıkacağız? Bilemiyorum. Evet. Bir bilinmeze doğru daha girdik. Bakalım burada bulabilecek miyiz? İnşallah. Ya burası çok zor bir orman. Bence insan gelmemiştir artık buraya kadar da.
Abu?
Ay ne oldu anne?
Ay buradan hınzır geçmiş.
Hı?
İnsan nasıl geçecek?
Hızlı ne? Ay korktum, ne o?
Au! Ya domuz domuz kızım domuz.
Ay hadi gidelim.
Domuz. Onun bir adı hınzırdır.
Nereden geçmiş anne?
Baksana oradan geçmiş.
Saldırırlar mı bize?
İnsan saldır tabii.
Ben buldum.
Zarar verecek zanneder saldırır.
Ben buldum bir tane.
Buradan mı?
Nerede?
Ne?
Hani?
Mantar mı?
Evet.
Şey mantarıdır anam o. Balan mantarı o. Toz mantarı o.
Değil mi?
Değil, o da zehirli mantar.
Ha, zehirliymiş.
Saçmalama ya. <laughs> Hayır, kırmızı olacak mantar.
O da zehirli mantar.
Ben hiç toplamadım bu arada.
Ama biz ormana girmiyoruz ya.
Girilmiyor.
Giremiyoruz.
Ben giriyorum.
Girilecek yer yok.
Girdim.
Anne girme ya, gel.
Gel gel.
Anne domuz varsa boş ver.
Olacak gibi mi anne?
Bu yanı falanlamışlar baksana.
Evet, burayı da kurcalamış.
Gel bakalım. Varsa burada buluruz. Oh oh oh.
Her taşın altını kaldırmışlar.
Biz de kaldırırız. Ne var? Gel bakayım.
Yani sen aslansın anne.
Gel bakayım. Biz de kaldırırız.
Ay gözüm.
Tamam.
Aa, güzel bir yere geldik.
Evet. İşte böyle bulacağım. Araştıracağım. Mantarı böyle bulacağım.
Ayakkabıların çok güzel bu arada.
Evet.
Bayıldım.
Lastik ayakkabı olmazsa köy yerinde.
Kabarıklık var. Anne.
Evet.
İnşallah vardır. Açıyorum. Ama yok. Boş çıktı. Yok maalesef. Bu ne ya? Hiç bulamayacak mıyız?
Bugün yarın olur. Belki de güneşte. Güneş yoksa olur derler de.
Umudumu kaybetmiyorum ben. Bence var. Ya anne. Biz küçükken köye geldiğimizde bu küçük çalların altında kuzu kulağı da oluyordu.
Ama her yerde olmaz. Bazı yerde olur.
Kuzu kulağı da bulabiliriz.
Evet, kuzu kulağı da olabiliyor ama buralarda yok. Çalılık ormanda olur. Çamlıkta değil.
He.
Çamlıkta mantar olur.
Okey.
Olayı sapıtmayalım.
<laughs>
Konumuz mantar.
Konumuz mantar. Ama bir tane bile bulamadık. Çok mu zor orası? Ya her yerim yırtıldı.
Hiçbir şey olmaz. Gel.
Anne orası ama çok sık.
Dikkat et canım. Saçına dikkat et.
Gerçekten her yerim yırtıldı, parçalandı. Oradan nasıl geçeceğiz ya?
Şey diyeceğim. Anne orada ne var?
He. Nerede?
Hadi gidiyorsun da habire.
O çamlığın güneşli gören yerlerine gidiyor.
Düz yere çık. Düz yol gördün mü?
Yok.
Hala böyle dikenin içinde.
Anne çıkalım mı? Ben korkuyorum yani.
Korkma kızım, korkma.
Tırsıyorum şu an.
<laughs>
Korkma. Gel buraya bir daha bakalım da görelim.
Bence var ya, kim bulacak biliyor musun?
Ha.
Hı.
Bu kadar korktuğun için sen bulacaksın bunu.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Çok da şanslı bir insan olduğum söylenemez ama.
Şanslısın şanslı. Benim gibi bir kardeşin var. Daha ne olsun. Sen 1-0 önde başlamışsın hayata. Yoğun çaba sarf ediyor.
Ay çamur orada ya.
Tarlaya geldik. Boş ver dönüyor.
Hayır ya. Tarla mı?
Anne düz yolsa oradan çıkalım.
Tarlaya mı geldik?
Ama araba nerede kaldı?
Bir tümsek var. Orayı bir kazsana. Çok kaldırma. Mantarı da alır gidersin.
Yok. Bizden önceki şuradan almış bak. Ha bir tane de bize bırak. Hayret bir şey ya. Anne bir tane bırakmış olmaları lazım ya. Bir tane bari bırak.
Buradan nasıl geçeceğiz? Buraya çıkarsın bizi de.
Yok arkadaş.
Ha? Yol mu orası?
Yol var mı?
Ne?
<laughs> Himmet abi.
Himmet abi. Ay ben geçemeyeceğim buradan.
Ya sakat annem bile geçti. Sen nasıl geçemiyorsun?
Apaladım da geçtim. Apala.
Apalamış bak. Apala uç. Bir uç bir de kon.
Ay, ay, ayağım kayıyor.
Hadi.
Hayır, elimde de bıçak var. Neyse.
Çalıları çek, devam et. <laughs> İndi.
Oy.
Evet.
Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. 15'inde yar sevdim de sezdirmedim ellere. 15'inde yar sevdim de sezdirmedim ellere. Çıt çıt.
Bildirmedim ellere.
Ha, bildirmedim ellere.
Naciye sen bilmiyorsun. Anne sen devam et.
Benim arkadaşım kız olsa.
Anne baştan al.
Öyle değil şeyin. Ak koyunum yüz olsa, güttüğüm yerler düz olsa, ben koyunu güderim arkadaşım kız olsa. Oh, ha.
Eha.
O kadar dağlık tepelik yere girmişler. Dümdüz yere mi girmeyecekler?
Arkadaş ya bu döşeme altı. Anne biz de döşeme altılıyız.
Sanki
Bir uçan bir kaçan arkadaş. Her şeyi almışlar.
park alanı gibi ne kadar güzel görüyorsun değil mi ormanlarımız?
Orman çok güzel de.
Mantar yok mantar.
Mantar yok. Ne yapacağız?
Şöyle incelenden de hoca bakayım.
Nereye gidiyorsun?
Yola çıktım ben.
Anne ormana girsene, oradan giriş varsa.
Yol anneciğim bu taraf. Orman bu taraf. Yol bu taraf.
Orası çok güzel. Oraya girelim.
Çıkabileceğin sen
Buradan bir şeyler görüyorsun ama giriş var mı bilemeyeceksin. Hadi gelin bakacağız. Huu, gelin kız.
Yok.
Yok yok giriş. Kayıp olduk.
<laughs> Ne olduk?
Kaybolduk kızım.
Aa işte.
Yalan.
Bir tane mantar var daha, o ne yanım?
Bu değil mi?
Değil ya.
Reishi mantarı.
<laughs>
O deli mantar.
Reishi.
Buraya bile girmiş bak.
Ben bir şey söyleyeyim mi size? Bence Kızıllı'daki ormana gidelim.
Hadi gidelim diye diye akşam oldu bir tanecik oğlum.
Vallahi gidelim. Akşam olmadan gidelim.
Geceler yar bölündü. Neredeydin kız Emine? Neredeydin kız Emine? Neredeydin kız Emine? Akşam oldu, gün devrildi, yatsı namazı kılındı. Geceler yar bölündü. Ana emmim gildeydim, ana emmim gildeydim, ana emmim gildeydim.
Anan yer mi onu emmingil dolduğunu? Samanlıkta mıydın yoksa kız?
Ah anam ah, şeyden, ne onun adı?
Oh, ayağıma bir şey battı.
Bak gari sen.
<laughs> Canım acıdı.
Korkuteli Bozova köyünden bir kız arkadaşım vardı. Çoban arkadaş. O geldi.
Bak kedin de öne çekeydin bari.
Bir daha var. Böyle orada.
Kovalarla koyaydık ne vardı?
Keşke bir tane bile bulamadık.
Camiye geçtiğinde
Aç konuşmayalım.
yolun üstünde orada.
Nasıl bulacağız bu mantarları?
Vallahi bakıyorum bakıyorum bulamıyorum.
Amcan da bulamamış ha kızım.
Ben de bulamadım.
Amcan da bulamamış.
Bulamadım daha kova bomboş gidiyorsun tıngıdı tıngıdı.
Tüh ya. <laughs> Hadi.
Bir de orada Almanya'da vardı, Fransa'da vardı, Fransa.
Evet komşu o bizim Fransalı bizim komşu.
Öldü.
Öldü adamcağız. Allah rahmet eylesin.
Benim asker arkadaşıydı. Çok oldu öyle.
O yanım İsmail abinin.
Karı ne yapıyor şimdi karı? Oğlan bakayım bana.
Ben kimin kızıyım bileyim mi?
Ha.
Hatip Hoca'nın torunu Arif Cengiz'in kızıyım. Duymuşum.
Ha, Arif Cengizgil'densin.
Ben onun kızıyım.
Tamam.
Hatip Hoca'nın torunuyum.
Varsa bir tane bakayım, ben biliyorum. Deli mi?
Şey, beyaz mantar.
Akıllı mı? Bak ha, beyaz mantarsa o sıkıntı.
Yok işte içinde. Yok. İçi sarı.
Ha, onu bunu bilmiyorum. Aa, pembe bu.
Bizim bildiğimiz mantar. Ha?
Anneciğim pembe bu.
İyi mantar amca.
Evet.
İyi mantar o, içi sarı bildiğimiz
Akıllı mantar bu.
Çam mantar
mantar o.
Bu akıllı mantar.
diyemedim de.
İçi kırmızı.
Ben bilmiyorum ama.
Çimen nerede alırdı böyle mantarı?
Çim mantarı.
İçi kırmızı annem. Bu akıllı mantar. Bak içi kırmızı.
Tamam.
Dur
Bak.
Çim mantarı.
bakalım. Şimdi anne bir resmini çekeyim, internete bir soralım.
Anladın mı? İçi kırmızı.
Tabii her şeyin kolayı var artık.
Tabii canım.
Dur, düşünme de.
O.
Ya şehre inebilir miyiz artık?
Vallahi yok.
Kimin o?
Mevsimi değilmiş herhalde, yok.
Yok, az önceki teyze de dedi. Bulamamışlar hiç. Nerelere gitmiş.
Yanlış mevsimde getirttin herhalde.
Ya herkes topluyor. Biz mi bilmiyoruz acaba?
Hayır, mevsimi değilmiş. Daha tam güneş görmediği için diyor. Çıkmamış diyor. Var tek tük diyor.
Vallahi elimiz bomboş. Aa, millet koparmış koparmış atmış. Evet sevgili arkadaşlar, köyde akşam oldu. Mantar toplama işimizi bitirdik. Ateşimizi yaktık. Ateşimiz harıl harıl yanarken mantarlarımızı hazırlayacağız. Ama baktık ki mantar zaman değilmiş maalesef. Ormanda bir amca ve teyzeyle karşılaşmıştık. En son annem <laughs> bütün nüfus bilgilerini <laughs> veriyordu. Amcayla teyzeye tanıdık çıktılar. Onlar bize dediler ki mantar zamanı değil henüz. Belki bir hafta, 1,5 hafta sonra falan. Ama biz de ateşimizi yaktık. Ateşimiz sönmeden mantar işimizi halletmeye karar verdik. Bunun için ne yaptık? Kültür mantarı. <laughs> Gittik pazardan kültür mantarı aldık. Çünkü bu mantar bugün yenecek arkadaşlar. Ne yapalım? Kısmetimizde kültür mantarı varmış. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın lütfen.